Sevgili ikizler merhabalar. Bu yayınımızda on yedi yirmi üç Şubat haftasını konuşuyor olacağız. Ve haritanıza baktığımızda, yükseleni ikizlere getirdiğimizde görüyoruz ki bu hafta hem duygularınıza hem düşüncelerinize yoğunlaşacaksınız. Görünüz, bakışınız iç dünyanızda olacak ve siz duygularla düşünceler arasında bir miktar çelişkiye yatkın olacaksınız bu hafta. Duygularınız ile mantığınız farklı şeyler söylüyor olacak. Dolayısıyla ya da açıkçası iç dünyanızı dengelemeniz gereken bir haftada olacaksınız. Hadi bakalım kolay gelsin diyelim ve devam edelim. Bakın sevgili ikizler, başkalarının sözlerinden etkilenmeye çok açık bir haftadasınız. Ve eğer önemli bir karar alacaksanız bu hafta lütfen iç sesinizi, özünüzden gelen o sesi dinlemeye çalışın. Zira manipülasyona çok açıksınız. İş konularınıza baktığımızda ise işinize, iş yerinize aidiyetinizi sorgulayacağınız bir haftadasınız ve emeğiniz ile, çabanız ile karşılığında aldıklarınızın bir denge içerip içermediğini oldukça sorgulayacaksınız. Elbette buradan da bir sonuca varacaksınız. Görev ve sorumluluklarınızda artış olacağını söyleyebiliriz. Ancak size ciddi bir önerimizde lütfen kaldıramayacağınız yükleri üzerinize kabul etmeyindir. Çünkü iş yerinde böyle bir konuya, bu konuda bir konuşmaya açık olabileceksiniz. Daha şimdiden sizleri belli bir tarih konusunda, belli tarihler konusunda uyarmak istiyoruz. Özellikle yirmi yedi Şubat beş Mart tarihleri arasında hiçbir konuda, hayatın temel alanlarındaki hiçbir konuda eğer mümkünse, eğer uygunsanız radikal bir karar almayın demek isteriz. Eşinizle veya partnerinizle aranızda bir süredir devam eden iletişim sorunları varsa onları çözmek için harekete geçebileceğiniz bir haftadır. Yani haftanın enerjisi bunun için gayet uygundur. Ancak kendi ailenizle olan sorunlarınızı, kendi ailenizden etki aldığınız konuları lütfen ilişkinize yansıtmayınız. Belki de ailenizle ilişkiniz hakkında konuşuyorsunuz ancak ilişkinize dair aile etkisinde davranmamanız inanın ki ilişkinizin yararı için çok önemli olacaktır.